Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, puf puf kabaran, fırından aldığınız pideleri kesinlikle aratmayacak, hamurunu ise sadece su ile hazırladığım Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Tarifimin hiçbir püf noktasını kaçırmamak için videomun tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Pidemiz için ön mayalandırma yapıyoruz. Ön mayalanması için bir tatlı kaşığı instant mayayı, bir tatlı kaşığı da şekeri yoğurma kabıma aldım. İçerisine bir su bardağı ılık suyumu ilave ettim ve karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı unumu ekliyorum. Tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumu bu şekilde hazırladıktan sonra 2 saat oda sıcaklığında mayalanmaya bırakacağım. Hamurunuzu 2 saatten fazla dinlendirebilirsiniz ama kesinlikle daha az dinlendirmeyin. Bir gece önceden hazırlayarak sabaha kadar bu şekilde mayalandırabilirsiniz. Hamurumu hazırladıktan sonra üzerini bir streç filmle temiz de bir bezle kapatarak oda sıcaklığında mayalanmasını bekliyorum. Benim hamurum oda sıcaklığında 2 saatte mayalandı ve çok güzel bir şekilde kabardı. Bu aşamadan sonra hamurumu bir tahta kaşıkla karıştırmaya başlıyorum. Çünkü hamuru elimle yoğurmayacağım. Tamamen kaşıkla karıştırarak hazırlayacağım hamurumu. Hamurun içerisine 2 su bardağı daha ılık su ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Suyumuzun ılık olması önemli mayanın aktif hale geçmesi için. İçerisine bir tatlı kaşığı daha instant maya ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra önceden elemiş olduğum unumdan azar azar ilave ediyorum. Ununuz mutlaka elenmiş olsun. Her zaman belirttiğim gibi ununuzun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı değişkenlik gösterebilir. Ben bu tarifte ön mayalandırmayla birlikte toplamda 5 su bardağı un kullandım. 200 mililitrelik su bardakları ile yine suyumu da aynı bardakla ölçtüm. Hamurumun içerisine bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledikten sonra hızlı hareketlerle hamuru karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hazırlaması çok kolay. Hamurumuz yoğrulmuyor ve malzemesi de çok az. Sadece su ile hazırlıyoruz hamurumuzu. Bu tarifi herkes rahatlıkla yapabilir. Mutfağa yeni girenler dahi çok rahat bir şekilde bu pideyi hazırlayabilirler. Hamurumuzun kıvamı tam da bu şekilde olması gerekiyor. Elimize yapışan ama toparlanan bir hamur hazırladık. Pidelerimizin yumuşacık olması için hamurumuzun da yumuşak olması lazım.
Kesinlikle hamurunuzu sert bir hamur yapmayın. Gördüğünüz gibi elime yapışıyor hamurum. Hamurumu hazırladım. Şimdi tekrar üzerini streç film ve temiz bir bezle kapatarak 1 saat daha mayalanmaya bırakacağım. Yarım saat geçtikten sonra hamurun üzerini açıyorum ve tekrar kaşıkla karıştırıyorum. Pidelerimizin maya kokmaması için yapıyoruz bu işlemi. Hamuru iyice karıştırdıktan sonra üzerini tekrar kapatıp yarım saat daha mayalanmasını bekleyeceğim. Toplamda yoğurduktan sonra hamurumuzu 1 saat mayalandırmış olacağız. Bu pide tarifimde çok iddialıyım. İnanın fırından aldığınız pideleri kesinlikle aratmayacak. Yıllardır yaptığım bir tarif. Bizler severek tüketiyoruz. Eminim sizler de bu tarifi yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Ramazan ayına da çok az kaldı. Bu pide tarifini kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Ramazan'da bol bol yapıp ister sahurda ister de iftarda sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Hamurum mayalandıktan sonra tezgahımın üzerine bolca un serptim ve hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Şimdi elimle hamuru katlıyorum. Hamurumu katladıktan sonra da iki eşit parçaya ayırıyorum. Kesmiş olduğum parçaları da beze haline getireceğim. 2 tane pide yapacağız hamurumuzdan. Hamurun ele yapışması sizi korkutmasın. Söylediğim gibi pidemizin yumuşacık olması için hamurumuzun da yumuşak olması gerekiyor. Bolca un serperek pidelerinizi hazırlayabilirsiniz. Yine hamurumu beze yaparken de bolca un serpiyorum üzerine. Hamurumdan 2 tane beze yaptım. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine alacağım. Hamurumu tepsimin içerisine alıyorum ve parmak uçlarımla pide büyüklüğüne gelinceye kadar hamuru açıyorum. Yine açarken hamurun elime yapışmaması için elimi sıklıkla una bandırıyorum. Siz de pidelerinizi açarken sık sık elinizi una bandırın. Hatta üzerine biraz da un serpiştiriyorum elime yapışmaması için.
Pidemin ikisini de böyle açacağım. Daha sonra tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim. Benim vaktim olmadığı için fırınımı 50 derecede ısıttım ve tepsilerimi fırınıma koyarak yarım saat tepsi mayasının gelmesini bekledim. Sizin vaktiniz olursa üzerini temiz bir bez kapatarak tepsi mayasının gelmesini, pidelerin kabarmasını bekleyebilirsiniz. Eğer vaktiniz olmazsa benim yaptığım gibi fırınınızı 50 dereceye ayarlayın ve pidelerinizi fırına koyun. Yarım saat içerisinde mayalanacaktır. Birinci pidemi hazırladım. İkincisini de aynı şekilde parmak uçlarımla büyütüyorum. Yine elime yapışmaması için de elimi ara ara una batırıyorum. Pidelerimi hazırladım. Şimdi mayalanması için fırına bırakıyorum. 50 derece fırında yarım saatte pidelerim çok güzel kabardılar. Şimdi fırından aldım. Üzerine sürmek için bir yumurtayı çatalla iyice çırpıyorum. İçerisine de 2 yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Dilerseniz yumurtanın sadece sarısını kullanabilirsiniz. Ben pideyi bol yumurtalı sevdiğim için, yumurtayı israf da etmek istemediğim için tüm olarak kullandım. Hazırladığım yumurtayı yavaş hareketlerle pidelerin üzerine sürüyorum. Pidenin mayasını söndürmemek için yavaş hareket ediyorum. Bu arada fırınımı da 200 dereceye ayarladım alt üst ayara. Pidelerimin şeklini verdikten sonra fırına bırakacağım pidelerimi ve 15-20 dakika içerisinde pişecektir fırında. Yine pişirirken de ara ara kontrol edelim. İkisine de yumurtalarını sürdüm. Şimdi parmak uçlarımla pide şeklini veriyorum bastırarak. Yine bastırırken de yavaş hareketlerle dikkatli bir şekilde yapıyorum. Mayasını söndürmemek için. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel kabarmış. Ekrandan sizler de bunu görebilirsiniz. Uğraşınca ortaya güzel sonuçlar çıkıyor. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ayrıca videolarımın tamamını izleyerek ve beğeni yaparak da bana destek olabilirsiniz. Pidelerimin ikisine de parmak uçlarımla yavaş yavaş bastırarak şekillerini verdim. Balon gibi de kabarmış pidelerimiz. Şimdi üzerine bolca susam ve çörek otu serpiyorum. Sade olarak da pişirebilirsiniz ama susam ve çörek otu serpince daha lezzetli oluyor pide.
Pidelerimi hazırladıktan sonra 200 derece ısıttığım fırında tek tek pişireceğim. Hemen fırınıma götürüyorum. Benim fırınımda 15 dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Piştikten sonra fırından çıkardım ve üzerine biraz yağ sürdüm. Nemli de bir bez kapattım. 15 dakika beklettim. Yumuşacık pidelerim oldu. Gördüğünüz gibi pidelerimiz harika oldular. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.